Merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzun adı Pat Pat oyunu. Pat Pat oyununu aramızda oynayanlar vardır belki. Ben de bugün size Pat Pat oyununu anlatmak istedim. 2 ile 5 oyuncu arasında oynanan bir oyundur. 54 tane kartı vardır oyunun arkadaşlar. Şimdi iki türlü oynanım şekli vardır. Bunu çoğaltabilirsiniz isterseniz. Ben ilkini göstermek istiyorum arkadaşlar size. Rastgele mesela 3 oyuncuyla oynuyorum ben şu anda. Dağıtıyorum. Tabii bunları kapalı bir şekilde dağıtıyorum. Sonra açıyorum arkadaşlar. Ben şimdi kısa bir şekliyle anlatıyorum size. Hemen bakıyorum. En çok kart kimde birikirse arkadaşlar bu oyunu o kaybediyor. Ben bakıyorum. Hemen arkadaşımda kelebek var. Verdim. Karpuz da diğer arkadaşım da karpuz da gördüğü için diğer arkadaşıma verdi. O arkadaşım bu oyunu kaybetti arkadaşlar. Kartlar onda kalıyor. Sonra bir 3 kart daha kapalı bir şekilde veriyorum. Açıyoruz. Bakıyoruz. Balık var demiştik arkadaşlar. Hemen verdik. Bir sonraki aslan var. Veriyorum. Bu sefer yine arkadaşımda kaldı arkadaşlar. Bir